Kanalıma hoş geldiniz sevimli takipçiler. Yeni bir video ile yine sizlerleyim. Videoma geçmezden önce emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, bildirim butonunu açık tutmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. A T V ekranlarının sevilen dizilerine çevrilen Kardeşlerim dizisinin kermes çekimlerinden yepyeni görüntüler geldi. Dizi severler için fotoğrafları bir araya getirerek sizler için sunuyoruz arkadaşlar. Umarım videolarımı beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, destek olmayı ve like etmeyi lütfen unutmayın. Kendi görüşlerinizi yorum kısmında bekliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.